Herkes sofrada, bu kim lan? Aç yüzünü aç! Kalk! Aç yüzünü dedim. Aç! Kimsin sen? Kalk ayağa! Aç yüzünü dedim.
Selamun kavlen.
Reis? Reis kurban olayım, ne yapıyorsun? Oraya yatılır mı ya?
Ne oluyor lan? Ne bağırıp duruyorsun tepemde?
Az kalsın bir şarjör mermiyi sıkacaktım sana.
Sıkın lan sıkın. Sıkın da kurtulayım bu hayattan. Oo, arkadaş lan her yerim tutulmuş yala benim. Of of of.
Reis buraya yatılır mı kurban olayım ya?
Ulan dondum arkadaş dondum. Lan bir çay may verin bana çay. Halime bak.
Abi sen eve niye gitmedin?
Gidecek yerim mi var? Leyla aldı arabayı gitti.
Beni ablamın elinden kurtardın ama kendine hayrın yok enişte.
Keşke benim suçum seninki kadar olaydı. Ana fikri hepiniz anladınız.
Temur!
Ana fikir de geldi.
Afiyet olsun.
Hoş geldin Firuze. Ben sizi tanıştırayım. Firuze, baldızım Süheyla.
Merhabalar, memnun oldum. Firuze ben, eşiyim. Eski baldızın herhalde.
Ben eskimeyen baldızıyım. Dünya durduğu sürece de eniştem eniştem olarak kalacak.
Ne güzel. Sen bir gelir misin benimle şuraya?
İstediğin zaman yine gel, olur mu?
Günaydın herkese. Teyze gidiyor musun?
Gidiyorum canım, evet.
Sen bu duruma beni nasıl düşürürsün ya? Sen bunu bize nasıl yaparsın Temur?
Firuze kurban olayım dur bir çay içip kendime geleyim. Sana anlatamadım. Aileyle ilgili acil bir durum gelişti.
Ha çay.
Aa baba. Senin ne işin var burada?
Günaydın güzel kızım. Teyzenle ilgili bir sorun vardı da.
Ha biliyorum biliyorum. Ben her şeyi biliyorum. Senin gibi bir babam olması hiç de fena değilmiş.
Vay arkadaş. İstersen bunu bir kere de bir öperek tekrarlasan da bir keyfine varsak ha?
Hmm. Oh.
İlk öpücük gibisi yokmuş. Hele kızından olunca. E, hadi ben sizi tanıştırayım. Firuze, Suna.
Memnun oldum Suna. Geçen sefer kısmet olmamıştı. Bugüne kısmetmiş.
Evet. Do- doğru o gün tanışamamıştık. Kızınız çok korkmamıştır inşallah.
Suna, bak ben seni gerçekten anlıyorum. O gün o yaşadıkların...
Pardon? Siz benim ne yaşadığımı nasıl anlayabilirsiniz ki? Şamil! Hadi Şamil, hadi.
Tamam tamam hazırım.
Dün Leyla, bugün kızın. Burası sizin favori mekanınız herhalde.
Bu at meselesi nedir Firuze?
Ha, bak dinle beni. Dün Mercan'a binmesi için bir at çıkardılar. Ki Mercan illa o atı istedi. At da Leyla Hanım'ın atıymış. Yani kesip yemedik o atı. On kiloluk çocuk on dakika bile binmedi. Ama mesele oldu bu at şimdi.
Tamam. Tamam ben halledeceğim her şeyi. Tamam bana bırakın. Benim ofise gitmem lazım. Arabanı bana verir misin?
Tamam al tabii de senin arabana ne oldu?
Leyla aldı. Ata karşılık.
Ne? Ne?
Ah, lütfen gelin. Gelin bir kahvaltı yapalım. Güzel bir çay, şöyle közde.